Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma ve de kanalıma hoş geldiniz. Bugün evlerinize çok pratik bir lokum tarifiyle geldim. Böyle on beş dakikada hazırlayabileceğiniz nefis bir lokum tarifi olacak. Malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Hemen tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağımın üzerine aldım. Ocağımın altı açık değil şu anda. Şimdi içerisine bir paket çilekli toz pudingimi döküyorum. Muzlusunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben çileklisinden yapacağım. Çok güzel oluyor. Ve içerisine şöyle göstereyim. Yemek kaşıklarıyla silme olacak şekilde iki yemek kaşığı toz şekerimi döküyorum. Çok dolu dolu olmasın. Aynı şekilde iki yemek kaşığı da buğday nişastası döküyorum. Onu da böyle çok dolu dolu değil, böyle silme olacak şekilde. Evet, şimdi bu malzemeleri şöyle bir tel çırpıcıyla karıştırıyorum. Ve burada sütüm var. Sütümü de şöyle iki yüz milililik klasik su bardaklarıyla üç su bardağı sütüm var. Sütümü, soğuk süt bu arada, döküyorum içerisine ve tel çırpıcıyla karıştırıyorum. Arkadaşlar o kadar pratik, o kadar kolay bir lokum oluyor ki böyle atıştırmalık olarak kahvenizin, çayınızın yanına çok çabuk bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Hemen şimdi ocağımın altını açıyorum ve kısık ateşte sürekli karıştırarak göz göz olana dek, kaynayana dek pudingimi güzelce pişiriyorum. Kesinlikle yüksek ateşte pişirmeyin arkadaşlar ve sürekli karıştırıyoruz. Karıştırmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, pudingimi güzel bir şekilde pişirdim. Böyle kaynamaya başladıktan sonra iki üç dakika kadar böyle kaynattım. Şöyle gördüğünüz gibi halen kaynıyor ve şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi ise içerisine kavrulmuş fındığım vardı. Onu güzelce böyle robottan çektim. Dövebilirsiniz de. Bir kahve fincanı dolusu. Onu şimdi içerisine döküyorum. Ocağımın altı kapalı şu anda. Şöyle bir karıştırıyorum. Fındıklı da çok güzel olur. Evet. Şöyle hemen içerisinden çıkartıyorum çırpıcımı. Arkadaşlar burada bir tane kare borcamım var. Onu böyle güzelce sudan geçirdim her tarafını. Siz de sudan geçirin. Şimdi bu hazırlamış olduğum pudingimi böyle içerisine dökeceğim.
Hemen kaşıkla sıyırıyorum. Şöyle. Sürekli karıştırın ki arkadaşlar kesinlikle dibini tutmasın. Bakın benimkisi hiç dibini tutmadı. Bir de sütlü tatlı yaparken bir püf noktası vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, tencerenizi mutlaka sudan geçirin. Daha sonra malzemeleri içine dökün ki yapışma olmasın. Tabii sürekli yine de karıştıracaksınız. Şöyle lokumumuzu dökelim. Şimdi arkadaşlar kaşığın tersiyle bu şekilde düzleştiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Mis gibi de arkadaşlar böyle çilek koktu. Şu şekilde düzleştirdim. Ve şimdi e, tatlım oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında iyice dinlendirdikten sonra diğer işlemi sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, lokumumu böyle oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırdım. Buzdolabında iki saat kadar dinlendirdim. Bakın bayağı güzelce e, katılaştı, dinlendi. Şu anda da buz gibi zaten. Böyle parmaklarımızla hafif böyle içe doğru çekiyoruz. Bu şekilde rahat çıkması açısından. Zaten sudan geçirdiğimiz için çok kolay bir şekilde çıkacaktır. Şimdi burada bir tane kabım var. Kabımı alıyorum ve bu şekilde gördüğünüz gibi şöyle ters çeviriyorum. Evet. Bakın çok rahat bir şekilde çıktı. Mutlaka siz de sudan geçirin, yoksa çıkmaz. Şimdi burada bir tane keskin bıçağım var. Bıçağımla şöyle kare olacak şekilde kesiyorum. Şu şekilde istediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Ama kare kare küçük keserseniz daha da güzel ve şık durur, güzel durur. Vaktiniz varsa sabaha kadar da dinlendirebilirsiniz. Ama iki saatte yeterli oluyor. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi kare şeklinde dilimledim. Şimdi burada toz Hindistan cevizim var. Dilimlemiş olduğum lokumlarımı şu şekilde alıyorum ve buradaki Hindistan cevizimi böyle bolca buluyorum. Şu şekilde. Evet ve buradaki servis tabağımın içerisine diziyorum. Şimdi ben bütün lokumlarımı bu şekilde böyle güzelce bulayacağım Hindistan cevizine.
Ve servis tabağımın içerisine dizeceğim. Bakın arkadaşlar, öyle güzel görünüyor ki tadı da nefis. Hindistan cevizine bulandığı için daha da güzel oluyor. Şuradaki lokumluğuma da böyle alayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bolca Hindistan cevizine buluyoruz. Şöyle bakın, çok şık oldu, çok güzel oldu. Şimdi ben buradaki lokumlarımın hepsini bu şekilde toz Hindistan cevizime bulayacağım ve daha sonra da servis tabağımın içerisine alacağım. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.